Merhaba arkadaşlar, ben Süpürge Adamlar Rüzgar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün sizlerle yeni bir oyun olan Clash Royale oynayacağız. Ee, yeni bir oyun Supercell'ın, biliyorsunuz ki veya bilmiyorsunuz ki bilmiyorum onu. Yeni oyun çıktı işte. İsmi de Clash Royale. Ya Clash of Clans oyunlar, karakterlerin ve şeylerin aynıları ve daha fazla eklenmişi. Mesela burada normal cadı. Ya mesela dal kavuk. Sonra barbar. Burada birçok barbar. Tesla. Domuz binicisi. Sihirbaz. Ya çoğu şey var. Ve burada sandıklar var. Bu sandıkları açarak da buradan kartlar yapıp kazanıyoruz ve buradaki geliştirmeler. Mesela benim üç tane geliştirmem var ama bunları sadece bu goblini yapabildim. Bu da Spear Goblin, yani mızrak atan goblin gibi bir şey. Ya mızrak atan goblin gibi bir şey değil, mızrak atan goblin. Mesela arkadaşlar burada Mini Pekka, Valkyrie, Baby Dragon, bu da böyle Knight. Böyle dilerseniz, yani <laughs> isterseniz dilerseniz burada sandık olmuş, üç saatte oluyor. Tamam, yirmi dört lira. Tamam, bundan bir. Ve duvar yıkıcıyı açma şansı. Burada da yirmi dört saatte veya dört saat sandıklar geliyor. Onu da göstereyim. Free chest. Normal tahtadan sandıklar geliyor. Tamam, güzel. yirmi altı. Spear Goblin'in bir yükseltmesi. Okçunun okun bir yükseltmesi. Ve Goblin'in de bir şeyi böyle. Aa, bir tane daha varmış. Hemen açalım. yirmi iki lira. Gen. Okçu ve okçunun şey işte. Bir dünyada duvar yıkıcı çıktı. O kaç? yirmi istiyor da onu yapmayacağım. Onun yerine şu go Hı, ne alayım? Şu Goblin Barrel'ı alacağım. Bu da güzeldi. Bir isterseniz yani şunu bir açalım da. Ne aç bekle. Arkadaşlar dört saatte bir sandık veriyormuş. Bunu da söyleyeyim. Oyun yeni çıktığı için İngilizce. Bu da öyle bir şey. Ne diyecektim ben? Ha, bunu yükselteyim bari. Oley. Hadi bunu da açayım.
Tamam, güzel. Bu da bir güzel bir şey. Ve artık klana falan katılabiliyoruz sanırım. Hmm, bu güzel. Klan kurmak ne kadar istiyor? O bin altın. Bu bayağı şeymiş. Tam mesela bir klana katılalım. Türk bir klana. Türkiye. Tamam, buna kadar kupa falan istiyor mu? Evet, bin iki yüz kupa istiyor. Bu da bayağı bayağı fazla. Tamam. Kupa sayısını azaltalım. Select. Türkiye var mı ki burada? Varsa güzel olur. Türkiye. Ha, Türkiye. Güzel. Screenshot ara diyelim. Neyse ya, tamam. Bakalım. Ee, şöyle miydi? Bir klan biliyorum da. Tamam, buydu galiba. Bir kişi olan bir klana katıldım. Hmm. Nasıl, e, nasıl çıkacağız şimdi? Çıkılmıyor mu? Pek bir şey de bilmiyorum da oyun hakkında. Ha, buradan çıkıyoruz. Tamam, bu klana katılalım. Türk değil galiba. Hello yazalım. Öf, çok sıkıcı. Neyse arkadaşlar, ben bir klan kurarım sonra. Şunu da alalım. O yüz gem verdi. Tamam, saldıralım. Böyle stadyumlar var. Kupalara göre stadyumlar açılıyor. Yani arenalar. İsterseniz hemen. Oyun, oyun, oyunun sesi sesimi bastırmıyordur. Çok güzel bir bizden ve bizden düşük bir köyle karşı karşıyayız. Bu da bayağı iyi. O arkadaş Pekka bıraktı. Keşke yapmasaydım şu toplu okun. Bu bayağı kötü oldu şimdi bunu atması. Bunu alabilmesi beni bayağı bayağı şaşırttı. Ha, biz aldık. Adama çok pis rol oldu. Ne oldu? Şaşırdın mı?
Aa. Ne oldu oğlum? Oh. Öl. Ama attık mı? Ha. Adama çok adam ya. Oradaki Valkyrie acayip hasar yaptı. Orada şu ortadaki binayı alınca bütün şeyler gidiyor. Ve söylemeyi unuttum. Bu böyle bir kart oyunu. Ortaya kart koyuyorsunuz. Buradan bu arkadaşlar gidiyor. Oradan onu bırakması da çok kötü oldu. Devim iki level. Hop, oradan Pekka bırakmasaydı keşke ya. Bizim için çok büyük tehdit. Yani tehlike. Ve Valkyrie bıraktık mı acayip halledik. De neyse, ona bile gerek kalmadı, üçledik. Video şerefine ilk saldırımı kazandım. Güzel oldu. Vay. Gümüş. Gümüş sandık gayet güzel oldu. Burada kupaları tamamlayınca da buraya bir altın sandık veriyor. Ya da oradan kendiniz açıyorsunuz, hatırlayamadım. Türkiye. Hmm, Sketch. Türkiye. Tür Türkiye. Katılsak fena olmaz birine. Ama buna yok, katılmıyormuş. Invite ne demek bilmiyorum. Ama sekiz yüz gerekiyormuş. Ee, altı yüz. Ha, buna katılalım. Merhaba. Dur, merhaba. on dört dakika önce. Tamam, ben bu klandayım. Sonra kendim klan kuracağım zaten. Yine bir saldırı yapalım. Ha. Tamam, hoş geldiniz de hoş bulduk. Buradan kart mı veriliyor? Ne oluyor ki? Şuradan hiç kullanmadığım kart. Ha, buradan kart şey yapıyorlar. Vay. Dur hemen şuradan oyuna yeni başladım yazayım.
Başladım. Oradan başladım yazdım. Vay. Adamlara bak. Çok iyi abi. Tamam ya. Tamam. Biz şimdi bir saldırı yapalım. Tamam. Şimdi buna dalalım. Saldırsın. Bekleyelim. Ya da beklemeyelim. Atalım hemen Valkyrie'yi. Ve orada arkasından da Pekka'yı yollayalım. Tamam, çok güzeldi. İyi. Adam çok fena trolle, trolledi. Oradan dev bırakması çok kötü. Hiç hoşuma gitmedi. Adam taktikli oynuyor. Aslında biz de taktik yapıyoruz. Hah. Şu atlı adamı çok istiyorum ya. Prens galiba adı. Yok artık. Nasıl? Adam çok pis aldı ya. Vay. Hayır. Oh, gidiyor sandım da zaten bu el artık bizim değil. Adam çok komik. yetmiş sekiz canı kaldı. Bir okçu ol, okçusu oldu mu hemen indi yani. Tamam, bitti artık. Haha, biz aldık. Ne oldu? Ne oldu abi? Biz şu Pekka'yı şuradan bir verelim. Ama Pekka onu halleder. Ne oldu? Hayır. <laughs> Yanlış yere attı ya. Adam çok komik. Tamam. Belki oyun bizde olursa çok şaşırırım. Şaka maka yani. Şu... Ah ama artık bizde değil. Şaşıramayacağım. Maalesef. Kaybettik olamaz. Şu anda ne dediğini anlamıyorum. Vay be oğlum, çok iyiymiş. Donate. Biz niye bir şey...
Yeni memberlar bağış yapamaz diyor. Yeni üyeler. Video kaç dakika olmuş? Tamam arkadaşlar. Bugünlük de Clash Royale'dan bu kadardı. Bu bir seri olmasını istiyorsanız söylersiniz. Ya hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.